Başkenti Kiev'i kamikaze İHA'larıyla vurdu. Saldırının ardından Kiev sakinlerine sığınaklarda kalma çağrısı yapıldı.
Rusya, Ukrayna'nın başkenti Kiev'de bir kez daha sivillere hedef aldı. Şehri geçen hafta füzelerle vuran Rusya bu kez kamikaze İHA'ları kullandı. Saldırı sabah saatlerinde gerçekleşti. Kiev Belediye Başkanı Vitali Klitschko, Şevçenski bölgesinde iki patlama yaşandığını belirtti. Saldırının ardından şehirde çatışma sesleri duyuldu. Kiev sakinleri patlamalar nedeniyle büyük panik yaşadı. Yetkililer Kiev sakinlerine hava alarmlarını dikkate almaları çağrısı yaptı. Ukrayna Cumhurbaşkanlığı da saldırılar sonrası halktan sığınaklarda kalmalarını istedi.
Обіцянкою амністії. Ось так російська.
Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski, İHA'lardan birinin apartmana isabet ettiğini bildirdi. Apartmandan 18 kişi kurtarılırken 2 kişi mahsur kaldı. Kurtarma operasyonları devam ediyor. Rus güçleri 10 Ekim'de de Kiev'e bir dizi saldırı düzenlemiş, 20'ye yakın kişi hayatını kaybetmişti.